Kardeşim, Allah'tan korkmaz mısın? Hazreti Muhammed'den utanmaz mısın? Bir karpuz yığınından, bir karpuz yığını, gidip de bir karpuz satın alacağın zaman, kabuğu soyulmuş bir karpuzu alıp koltuğunun altına sokup evine götürüyor musun? Kabuğu soyulmuş, ambalajı, o tabii ambalajı, yeşil kabuğu soyulmuş bir karpuzu götürmüyorsun. Niye? Efendim tozlanmıştır, efendim lekelenmiştir, efendim sinek düşmüştür, efendim inek yalamıştır, efendim pis olmuştur diye soyulmuş karpuzu evine götürmüyorsun da şu kızını ve karını niye çırçıplak soyup utanmadan koluna takıp götürüyorsun? Terbiyesiz herif! Neresi İslam senin bu hareket? Senin bu hareketinin neresi İslam? Sana Müslüman demek mümkün mü? Terbiyesiz herifler bunlar. İslam terbiyesi almamışlar. Gavur terbiyesi almışlar. Karısını çıplak gezdiren bir adam İslam terbiyesi değil, gavur terbiyesi almış.